Nasılsınız? İyi misiniz? Merhaba. Merhaba hocam. Merhaba arkadaşlar. İyi bir yer tutmuşsunuz. Güzel bir bina burası. Böyle. Oo, sen de Gümüşhaneli miydin ya?
Gümüşhaneli olarak e, bütün
Yapma ya hoca.
Eskişehir'de yaşayan Gümüşhaneliler olarak e, sloganımız doğduğumuz ve doyduğumuz yere borcumuz var. Hep tekrarlayıp duruyoruz.
Sağ ol.
E, Gümüşhane'yi seviyoruz ama Eskişehir'i de Gümüşhane'den hiç az sevmiyoruz. En az Gümüşhane kadar seviyoruz.
Ayırmıyoruz da.
Hiç ayırmıyoruz.
Sağ ol.
Memleketimizin her bir toprağı, her bir köşesi bizim için kutsaldır.
Tabii.
E, Atatürk'ten, e, e, atalarımızdan bize armağandır. E, bu anlamda bizler e, vatanını, milletini seven insanlardır Gümüşhaneliler.
Sağ ol. Ondan hiç şüphe yok. Hiç şüphe yok.
Evet. E, ve bizler de hakikaten Eskişehir'e yaptığınız hizmetlerinizden dolayı sizleri takdir ediyoruz. E, ve bugün de evet bugün de sizlerle birlikteyiz.
İyi yapıyorsunuz.
İnşallah ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Ben sözü çok uzatmadan e, sözü size vermek istiyorum. E, tekrar hoş geldiniz diyorum.
Hay hay. Sağ olun. Teşekkür ederim. İşinizi gücünüzü, belki bu akşamki istirahatinizi geçirecektiniz, geldiniz. Ee, sizlerle tanışmak benim için gerçekten onur verici bir şey. Ve memleketimin çok beğendiğim köşelerinden biridir sizin memleketiniz.
Yıllar sonra şimdi Porsuk'ta hakikaten bu şekle gelmesinde e, sizin emeğiniz çok büyük. Teşekkür ediyoruz. Ayrıca Eskişehir'i hakikaten bir e, açık bir e, sanat merkezi haline getirmişsiniz.
Turist şehri oldu.
Evet. O yüzden teşekkür ediyorum.
Bu dağılımlar mahallelerimizin hemen hemen hepsine dağılacak. Şimdi açıkladığımız noktalarda ne diyeyim, büyük arazileri olan, büyük yatırımlar olacak şeylerin projelendirmelerini açıklayacağız. İnşallah yolumuz açık olsun. Eskişehir'deki bu güzellikler, çağdaşlıklar bitmesin arkadaşlar. Evet.
İşsizlerin iş bulmasını istiyoruz. İnsanların rahat bir şehirde yaşamasını istiyoruz. İnsanların çoluk çocuklarıyla bir arada yaşamaları ve yaşadıkları şehirde mutlu olmalarını istiyoruz. Ve onun için ne gerekiyorsa hizmet olarak onu yapıyoruz. İyi beslenemez, yaşlılar, ihtiyarlar bir takım vitaminlere, hamilelerin ihtiyacı var. <clears throat> Folik asit, işte çeşitli vitaminler. Ne yapıyoruz? İsviçre'den vitamin getirtiyoruz, ekmeğe katıyoruz. Ama ekmek fiyatını değiştirmiyoruz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Lütfen oturun yerinize. Rahatsız olmayın. Ben yanınıza gelip elinizi sıkarım.
Senden gurur duyuyoruz başkanım.
Lütfen oturun. Lütfen rahatsız olmayın.
Buyurun arkadaşlar oturun. Başkanım sizi ziyaret edecek.
Rahatsız olmayın. Rahatsız olmayın. Ben ziyaret edeceğim sizi.
Eskişehir sizinle gurur duyuyor, gurur. Sağ ol, var ol.
Merhaba. Merhaba efendim, merhabalar.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba. Kımıldamayın bir tarafa. Hoş geldiniz.
Kaç yıl? kırk yıl beraber olduk. Oldu o kadar. kırk yıl, kırk. O şeref bana ait. Hoş bulduk. Öğrenciydim, üniversite öğrencisiydim, birinci sınıftaydım. Ve açık öğretimi de kurduktan sonra artık Cumhuriyet'e ve Atatürk'le arkadaşlarına borcumu ödedim ben. Devlet imkanlarıyla okudum, büyüdüm bu şehirde.